Sakıp Sabancı gayrimenkul danışmanı olsaydı nasıl çalışırdı? Türkiye'nin en zengin insanlarından birisi olduğu dönemde Allah rahmet eylesin, rahmetli Sakıp Sabancı duyduğum hikayeye göre girdiği ortamlarda muhabbet biraz derinleşince hep şu soru geliyor. Nasıl zengin oldunuz? Üniversite öğrencileriyle sohbet ederken nasıl zengin oldunuz? Eminim genç iş adamları soruyor, nasıl zengin oldunuz? Benim duyduğum, araştırdığım kadarıyla anlattım diyor. Bunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, bu hataydı, bu iyiydi filan. Ama bir süre sonra insanların tepkileri, Sakıp Ağa başka? Ya işte bunu yapın, bunu yapın, başka. Sonra ben bir fark ettim ki öyle herkes zengin olmak istemiyor ya da herkes zengin olmanın veya iş hayatında çok başarılı olmanın bedelini ödemek istemiyor. Büyük ihtimalle insanlar kestirme bir yol istiyor. Hani kısa bir yolu varsa. Ve sanırım bu felsefeden kaynaklanıyor. Rahmetlinin çok ama çok sevdiğim bir sözü var. İş dünyasındaki altın kurallardan bir tanesi olarak değerlendirmeli bence. İş hayatında başarılı olmak için her şeyden bir şeyler bileceksiniz ama bir şeyin her şeyini bileceksiniz demiştir rahmetli. Şu anda iş dünyasına girdiğiniz zaman, özellikle de gayrimenkul sektörüne yöneldiğiniz zaman ben etrafımda şöyle şöyle örnekleri çok görüyorum, bilmiyorum siz görüyor musunuz? Abi ben ticarenin de uzmanı olayım, lüks konutun da uzmanı olayım, arsa da benden sorulur, depoyu da bilirim, antrepoyu da bilirim, kat karşılığı da benim, AVM'de her şeyin ustasıyız. Biz her şeyin uzmanı oluruz. Ya ben her şeyin ama her şeyin uzmanı olamam. Ama belirli bir konu ve belirli bir bölge üzerine uzmanlaşabilirim. Gayrimenkul danışmanlığında uzmanlık bölgesi terimi ilk Kuzey Amerikalılar tarafından kullanıldığında bu terimi yerine farming diyorlar. Yani çiftlik, çiftçilik anlamında kullanıyorlar. Çünkü uzmanlık bölgesi çalışması, uzmanlaşmak demek öyle çok kısa süre içerisinde sonuç alınabilecek bir çalışma değil. Çiftlikte gerçekten önce bir ekmeniz, ondan sonra biçmeniz gerekiyor. Peki siz uzmanlık bölgesi çalışacaksınız ki bu terimi 20 yıl öncesinde Türkiye ile ilk tanıştıran firma olarak remax Türkiye ilk eğitimleri içerisinde tamamen uzmanlık bölgesinden bahsetmeye başlamıştır. Bizim eğitimlerimizin çok ama çok büyük bir kısmı ilk olarak müşteri kaynağı potansiyeli bulmak için uzmanlık bölgesi seçimi üzerinedir. Toplam bir gün, sadece 5 günlük eğitimin bir günlüğünü sadece bunun için paylaşırız en yeni danışmanlarımızla. Neden mi? Ben ekeceğim ve biçeceksem ekeceğim toprağı iyi bilmem gerekiyor. Ekeceğim ürünlerin olduğu yerde onları biçeceğim dönemde keyif almam gerekiyor diye düşünüyorum. Uzmanlık bölgesi çalışması, bölge çalışması sadece bir uzmanlık konusu olarak da derinleşilmesi gereken bir konu. Gayrimenkul profesyoneli olarak kesinlikle keyif alınması ve aynı zamanda kazanç getirerek sonuç alınması gereken bölgelerden bir tanesi. Ve gayrimenkul danışmanlığının en temelinde yatan uzmanlık bölgesinde ilk olarak seçim neden önemli?
Birkaç tane kriteri sizinle paylaşayım. Çok uzun soluklu eğitimlerde paylaştığımız birkaç tane kriteri paylaşayım. Birincisi, yaşayacağınız veya çalışacağınız bölgeye yakın olması gerekli. Yani gayrimenkul ofisinize ve çalışacağınız yere yakın olması önemli. Çalıştığı ofisten uzak bölgelerde veya yaşadığı yerden uzak bölgelerde başarılı olan gayrimenkul danışmanları yok mu? Kesinlikle var. Ama genelde minör bir oranda bekliyor. Çünkü şöyle düşünün. Aldığınız portföyü, astığınız tabelayı alıcılar size arayacak yer gösterme için ben Tuzla'dayım da Beylikdüzü'ne birazdan geliyorum deme ihtimaliniz biraz zor. Veya ofisinizin apayrı bir olduğu bir bölgede. Bununla birlikte uzmanlık bölgesi çalışması içerisinde o bölgede yaşayan insanların sosyal, ekonomik, kültürel yapısı acaba sizin çalışmaktan, iletişim kurup hizmet verirken kendinizi yakın hissetme oranınızı yukarı taşıyacak tarzda olan insanlar mı? Ne demek istiyorum? Hepimizin kendimizi daha yakın ve rahat hissedeceğimiz insan tipleri vardır. Bu arada aman ha yanlış anlatmayayım. Söylemeye çalıştığım şey insan ayrımı yapmak değil ama bazı insanlar gelir seviyesi çok daha yüksek müşterilerle çalışmaktan daha çok keyif alır. Bazıları 4-5 milyon dolarlık portföylerle çalışmaktan çok daha keyif alır. Bazıları ise hayır ya ben daha düşük ekonomik statüdeki kişilerle çalışmayı seviyorum. Onlarla daha rahat bağ kuruyorum diyebilir. Bazıları diyebilir ki yani ben çok yüksek fiyatlı mülklerin uzun süre satışını değil de daha çok sirkülasyonun olduğu yerlerde çalışmak istiyorum diyebilir. Bazıları gençlerle, demek istediğim aslında bunun doğrusu veya yanlışı yok. Ki bunlarla ilgili onlarca örneği biz eğitimlerimizde paylaşarak siz acaba hangisinden keyif alırsınızı genelde çok fazla formüllerle aktarıyoruz. Bununla birlikte çalışacağınız bölgedeki gayrimenkul yoğunluğu, gayrimenkul tipleri sizin satmaktan keyif alıp sizi heyecanlandıracak tarzda portföylerin olması kritik derecede önemli. Bununla birlikte çalışacağınız bölgede gayrimenkul alım, satım, sirkülasyonu çok önemli. Hoca ben bunları nereden bulacağım? Genelinde 5 tane kaynak var. Bununla birlikte kaynakların içerisinde önemlilerinden bir tanesi Remax'li danışmanların son 20 yıldır Türkiye'de ulaşabileceği on binlerce satılmış, kiralanmış olan portföyün ne zaman satıldığı, hangi fiyata satıldığı ve kimin tarafından ne kadar sürede satıldığıyla ilgili özel alan içerisinde paylaştığımız veriler var. Bununla beraber bölge içerisinde fiyat verileri hangi kaynaklardan toplanır ki sirkülasyon var mı yok mu bu öneri. Kısacası bölgede işlem oluyor mu? Bölgedeki insanlarla çalışmaktan keyif alacak mısınız? Kendinizi yakın hissedecek misiniz? Bölgedeki gayrimenkuller hizmet verirken, gezdirirken, portföy alıp pazarlarken sizi heyecanlandıracak mı? Bu bölge seçimindeki 15 kriterden sadece birkaç tanesi. Bununla birlikte uzmanlık konusu ve uzmanlık bölgesi çalışmak demek, aa ben ticari seçtim hayatta konut satamam değil. Aa ben konut seçtim hiç ticari satamam değil. Aa ben Beşiktaş'ta bir bölge seçtim Kadıköy'le hiç işim olmaz değil. Ama burada sanırım ünlü İtalyan Pareto'nun prensibi burada devreye giriyor. %80'e 20 bence burada çok etkili. Ben yıllardır Türkiye ve yurt dışındaki en iyi çalışan danışmanları gördüğümde portföylerin %80'i bir bölgeden ve bir konudan olurken A+ acil satıcı dediğimiz müşterilerin portföylerini aldıkları zaman Onlarla çalışırken bölge dışına da tabii ki çıkabiliyorlar. Bununla birlikte sorum şu olacak. Uzmanlık zaten ülkede sıkıntı çektiğimiz konulardan bir tanesi. Herkes için her şey olmaya çalışıyoruz ve çok sevdiğim bir söz. Herkes için her şey olmaya çalışırsak hiç kimse için hiçbir şey olamama gibi bir risk söz konusu. Bir bölgenin ve bir konunun uzmanı olduğunuz zaman insanların neden birinci tercihi olursunuz? Allah korusun karaciğerinizde bir problem olsa gidip göz doktoruna muayene olmak istemezsiniz. Bir ortopediste görünmeniz gerektiği yerde gidip bambaşka bir, siz yetişkin olarak çocuk doktoruna derdinizi anlatmak istemezsiniz. Bunu söylemek istediğim herkes her konuda uzman isterken insanlar ömürleri boyunca biriktirmiş oldukları paralarla alacakları evinin kararını bir uzmanla almak isterler. Veya 10 yıl boyunca borç ödeyerek almış oldukları evinin doğru fiyata satışı için en doğru gayrimenkul danışmanı seçmek isterken sanırım o konunun uzmanıyla çalışmak isterler. Bugünkü sorum şu olacak: ne kadar uzmansınız? Bölgeye ne kadar hakimsiniz? Konunuza ne kadar hakimsiniz? Çünkü Türkiye'nin en önemli iş adamlarından birisi olarak kabul edilen rahmetli Sakıp Sabancı sanırım bugün gayrimenkul danışmanlığı yapıyor olsaydı sanırım her bölgeye, şehrin her yerine dağılmazdı. Bir bölgede bir konu üzerinde çalışıp oradaki hakimiyetini yakaladıktan sonra yabancıların ripple effect dediği dalga dalga suya atılan taş etkisiyle sanırım bölgesinde daha da genişlerdi. Zaten konunuza hakim olduğunuzda ister istemez bölgeniz sizi genişletiyor durumda olacak. Bölge iyi performans göstereceğiniz, konu keyif alacağınız bir yer olmalı. Ya örneği metaforu şöyle vereyim. Sanırım denizde en çabuk hızlanan canlılardan bir tanesi yunuslar. İnanılmaz hızlanıyorlar. Bu arabalardaki torque acceleration denilen şey çok hızlı yapıyorlar. O yunus alın kumsala koyun. Hızı ne olacak? Ciddi derecede sıkıntı. Bununla birlikte karada en hızlı koşan canlılardan bir tanesi çitalar. O çitayı alıp suyun içerisine koyun, performans olmayacak. Ben maalesef bizim ülkede farklı ülkelerde çok parlak, harika kariyerler yaşayabilecekken birçok gayrimenkul profesyonelinin böyle karada yüzmeye çalışan yunuslar veya suyun içerisinde koşmaya çalışan çitalar gibi problem yaşadığını görüyorum. Bu nokta içerisinde ilk olarak biraz düşünmek gerekiyor. En çok nelerden keyif alıyorum? Beni neler heyecanlandırıyor? Hangi bölgeyi ve konuyu seçersem gerçekten bu işin uzmanı olabilirim. O yüzden bir bölgenin ve bir konunun uzmanı olabilmek için bugünden itibaren düşünmekte fayda var. İşte biz remax Türkiye olarak buna inanıyoruz. Uzmanlığa inanıyoruz. Türkiye genelindeki ilk uzmanlık bölgesi eğitimlerini bizler başlattık. Bununla beraber ilk ticari gayrimenkul uzmanlık eğitimi yine remax bünyesine başladı. İlk uluslararası lüks konut uzmanlığı eğitimi ve en fazla uluslararası sertifikasyona sahip açık ara lüks konut uzmanı yine bizim bünyemizde. Bununla birlikte uzmanlık konusu içerisinde ve bölgenizde belirlerken sadece eğitim değil, o kültürün olması ve sizin etrafınızda da böyle insanların olması gerekiyor. Uzmanlaşacağınız, insanların hayatına onların sıkıntılarını çözüp hayallerine ulaştırabileceğiniz, harika hizmetler vereceğiniz harika bir kariyer diliyorum hepinize.
Her şeyden bir şeyler bilelim ama bir şeyin her şeyini bilelim. Gayrimenkul danışmanlığı ve remax hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız linki tıklayabilirsiniz.